Dur bakacağım ben.
Bunları bir yıkayın.
Kucağına. Baba bunlar korkutucu. Bak kucağına alsana.
Şimdi bunların nasıl yenildiğine, nasıl açıldığına bakacağız.
Baba bir alabilir miyim?
Ama böyle yumurta gibi.
Neyini alacağım?
Ya da omzuna.
Kaynadı mı abi o?
Kaynadı abi, daha nasıl kaynayacak?
Omzuna. Sıcak mı?
Şimdi bunları nasıl yiyeceğiz?
Haşlanmamış herhalde ya.
Haşlanmış mı abi, nasıl haşlanacak? Karardı, yandılar neredeyse ya, baksana.
Bak Elleme senin. Niye?
Dur bakayım şunu.
Korkmuyorum ki.
Şimdi.
Dur bakayım dur.
Ay sıcaklar ha.
Dibinden koparacak. Dur onun dibinden.
Dur bakayım.
Baba.
Bak.
Baba şunu al bakayım bir. Ay.
Bak.
Yok bir şey.
Aha bak, gördün mü?
Bakayım.
Aynen.
Bak bunu böyle çıkarıyorsun buradan. Bak, çıkardığımı gördün değil mi Turgut?
Evet.
Bu böyle çıkıyor. Bunun burası yeniyor.
Alırım abi böyle ha.
Evet, burayı böyle alıyorsun.
Böyle al. Işıktan çıkıyor abi.
Bunları atıyorsun.
Yapayım ben korkmuyorum. Ben yapayım ya. Buraya koy.
Bunun burası değil mi şu?
Alsana sen ölmüş ölmüş.
Kardeşim bak. Tabii tabii şunlar.
Bu.
Bak şunlar.
Bana gitmiyor ya Allah.
Bunlar soyuluyor.
O pis o pis açılmış.
Bak şunlar şöyle çıkıyor.
Böyle sen gitsin.
Göstereyim arkadaşlar. Böyle çıkıyor.
Tamam bunları.
Gördün mü hocam? Bak gördün mü? Böyle çıkıyor.
Bak bir tane ayıkla bana.
Böyle çıkıyor bu. Evet, bunları güzel de tuzunu da şey yaptık, döktük. Bu arkadaşım. Bu kadar basit.
Yerken bir görelim abi. Yerken görelim Zeki abi.
Yeni.
Yeni yeni.
At ağzına, at at at.
Zeki abi yerken görelim be.
At ağzına. Kızım çiğnesene.
Karada.
Ver bana da.
Çiğne çiğne, bir şey yok.
Çok
Çocuklar var ya.